Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere oyunda hiçbir şeyi kaybetmeden yapabileceğiniz çok güzel bir görüş taktiği göstereceğim arkadaşlar. Bunun sayesinde lamaları, storm'u vesaire çok rahat görebiliyorsunuz. Siz neden bahsettiğimi zaten biliyorsunuzdur. Birazdan ona geçeceğiz ama ondan önce küçük, küçük bir duyurum ve hatırlatmalarım var arkadaşlar. Lütfen buraları atlamadan ve sonuna kadar izlerseniz sevinirim. İlk olarak biliyorsunuz her videoda söylüyorum, videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Açıklamalar kısmında da Twitch, Exit Lag ve Discord, Discord pardon konuşamadım, linkimiz bulunuyor ve oyun içinde de herhangi bir şey satın alacak olursanız arkadaşlar ee, yine xpeaw kodunu kullanabilirsiniz. Şimdi birazcık Exit Lag'dan bahsedeceğim fakat bir şey istiyorum arkadaşlar sizden. Bakın şu an ekranda bir lama var. Şöyle bakıyorum. Bu ekranda bir lama var arkadaşlar. Bunu aramanızı istiyorum. Bakalım bulmanız ne kadar sürecek. Ben sürekli böyle yapıp duracağım. Çok hızlı yapmayayım. Böyle yapıp duracağım. Bakalım lamayı bulabilecek misiniz? Birazdan ben zaten lamayı sizlere göstereceğim. Ve ne kadar kolay bulunabileceğini de göstereceğim arkadaşlar. Ee, Exit Lag arkadaşlar üç gün ücretsiz, sonrasında ücretli bir şekilde e, F P S'inizi arttıran ve pinginizi düşüren bu uygulama arkadaşlar. Bütün oyunlarda Fortnite dahil çalışıyor. Eğer alacak olursanız açıklamalar kısmındaki xpeaw linkinden veya xpeaw koduyla alırsanız yüzde yirmi indirimde alabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Evet, niye böyle bu kadar uzun şeymiş gibi yaptım bilmiyorum ama şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim sizlere. İlk olarak lamamız nerede onu söyleyeyim sizlere. Bakın burada bir lama var. Hala görmediyseniz şimdi söylüyorum abi. Bakın lamayı buldunuz mu? Umarım bulmuşsunuzdur. Pek belli olmuyor. Pek belli olmuyor ama şimdi nasıl kolay bulunabileceğini anlat, anlatacağım için bunu görmeniz önemliydi. Evet, lamamız burada arkadaşlar. Bakın pingini attım. Lamamız burada. Ben de bunu ilk bakışta fark etmedim. Bu neden e, hani bu kadar kolay gözükmüyor onu söyleyeyim. Bu normal grafiklerde böyle arkadaşlar. Fakat gel gelelim bunları nasıl bulabiliriz de suyun altına girdiğimiz zaman ve böyle baktığımız zaman lamanın çok rahat orada olduğunu görebiliyoruz. Tabii ben farklı bir yere işaretleyeyim şöyle. Da orayı bırakamıyor muyum? Heh, tamam. Bakın lama çok rahat gözükebiliyor arkadaşlar. Bir de şimdi lamayı görmeyi deneyin. Şunu şuraya alalım. Hatta kaldırabiliyor muyum? Güzel. Şimdi lamayı görmeyi deneyin. Hatta şöyle yüzelim. Bakın. Yok değil mi? Hala bulamadık. Suyun altına girdiğimiz zaman çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Önemli olan şey şu. Bakın şurada bir tane daha mı var? Yok galiba o kadar da değil. O kadar da değil herhalde ama yok lan. Orada bir şey. Oha, lama bir tane daha buldum ha. Vallahi bak orada bir tane daha var. Şu an işaretleyemiyorum, çok uzakta ama yok, çalı mı lan o? Çalı galiba. <laughs> Ben onu çok şey yapamadım. Suyun altından baktığınız zaman arkadaşlar her yeri çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ee, bunun bu özelliğin olayı biliyorsunuz ki performans modu. Eğer oyuna Şöyle göstereyim ben sizlere. Ayarlardaki performans modundan açık olarak girmezseniz buradan, evet, performans alfa yazıyor. Bunu açık olarak girmezseniz bunu göremiyorsunuz. Şimdi şöyle DirectX on bir ya da on iki oynadığınızda bu gereksiz dediğimiz, hani suyun altına baktığımız zaman suyun çok temiz gözükmesi, Storm'un çok, e, net gözükmesi. Mesela Storm'u bel-, belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Storm'da da arkadaşlar çok, e, net görebiliyorsunuz. Yani sanki fırtınada değilmişsiniz gibi görebiliyorsunuz. Çalılara baktığınız zaman hiçbir çalının vesaire olmadığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buralara, buralar çok pürüzsüz. Hem bu F P S artışı sağlıyor, hem pinginizi düşürüyor arkadaşlar, hem de input lagınızı azaltıyor. Yani performans modunu sizin ping sorununuz varsa açabilirsiniz. Böylece pinginiz azalır. Özellikle benim performans modunu açtıktan sonra Kreatif'te, e, elli altmış pinglerden otuz pinglere bir düşüş oldu. Sol üstte görebilirsiniz. Fakat Kreatif'te bu. Normal oyunda elli civarı alıyorum yine. Bakın burada herhangi bir çalı göremiyorsunuz. Aynı şekilde de Storm'da arkadaşlar Storm'un arkasını içini çok net görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir tabi dezavantajı var. E, bu ipler mobildeki gibi gözüküyor arkadaşlar. Bana da çok fazla soruyorsunuz. Bakın bunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, sende grafikler kaliteli gözüküyor, bende mobildeki gibi, gibi gözüküyor diyenler var. Hayır, bende de mobildeki gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu kaliteli değil arkadaşlar, bu gördüğünüz. Sizin, e, siz video olarak izlediğiniz için bir tık daha kaliteli görüyor olabilirsiniz ama bu gördüğünüz kalite değil. Bende, bende de mobilde gibi gözüküyor. Bunun çözümü yok. Eğer bunu, e, böyle olsun istemiyorsanız, e, performans modundan çıkaracaksınız arkadaşlar. Bunun başka çaresi yok. E, ama dediğim gibi kullanmanızı çok aşırı şiddetle öneriyorum. Çünkü bu size kesinlikle avantaj sağlıyor. Epic'in bunu fixleyeceğini düşünüyordum. Fakat fixlemediler hala arkadaşlar. Bakın yer altından baktığınız zaman, e, şurada mesela balık görmüyorsunuz. Balık, lama, hiçbir şey yok. Şöyle bir baktığınız zaman hiçbir şey yok. Şurada bir atlayan balık var. Onu görmüşsünüzdür belki. Kafamızı aşağı daldırdığımız zaman hem buradaki balıkları, hem buradakini, hem buradakini, hatta yerin altındaki şu çimleri bile görebiliyorsunuz. Bakın oralara bakarsanız çimler bile var. Şuradaki balıkları ve lamayı da çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle bir, e, şey daha var arkadaşlar oyunda. Eğer, e, belki görmüşsünüzdür bilmiyorum. Lamalara göre yapılan bir araştırmaya göre yine, e, lamalar arkadaşlar suda daha sık çıkabiliyormuş. Özellikle bu büyük su etrafında arkadaşlar daha fazla çıkabiliyor. Fakat şu yolu da takip ederseniz, e, bu yol değil galiba. Aynen şu yol. Şu yolu da takip ederseniz bu yolda da bayağı bir lama, e, bulunuyor diyorlar arkadaşlar. Bir gezmenizi öneririm. Hani önemli olan sizin lam-, lamada su, yani suda lama aramanız değil. Atıyorum kayalık kumsal atladınız, buradan dönerken zaten şey yapacaksınız. Şuradan şöyle dönün abi. Dönerken en azından bir suya da bakın. Çünkü gördüğünüz gibi böyle çok rahat bunları görebiliyorsunuz. Hani az önce zaten uzaktan gösterdim. Uzakta gözükmüyor. Fakat yer altından baktığınızda hile gibi görebiliyorsunuz her şeyi. Ve tabii birkaç olayı daha var. Az önce anlattığım F P S arttırma, ping düşürme, input lag vesaire vesaire olayları da var.
Ee, bu arada eğer yine daha fazla F P S arttırmak, ping düşürmek vesaire, input lag nedir bilmiyorsanız bunları, e, nasıl düşürebilirsiniz vesaire istiyorsanız arkadaşlar diğer F P S arttırma videolarımda izleyebilirsiniz. Bütün videolarda anlatıyorum ben. üç yüz elli civarı F P S arttırma videomuz var. Hani oradan da bakıp, e, kendi F P S'inizi arttırabilirsiniz herhangi bir sıkıntınız varsa. Ee, böyle arkadaşlar, başka ne diyecektim ben? Bir de şöyle bir şey var. Onu ben buradan gösterebilir miyim? Gösteremem fakat şöyle anlatayım ben size, iyi dinleyin. Ee, oyunda yüksek çözünürlüklü grafikler diye bir şey var arkadaşlar. on beş gigabayt civarı yer kaplıyor. Şu an Fortnite otuz gigabayt biliyorsunuz. Ee, fakat oyunu oynamanız için on beş gigabayt civarı yetiyor. Diğer on beş gigabayt arkadaşlar sizin yüksek grafikler dediğimiz, e, kaliteli grafikler oluyor. Eğer onu kapatmak isterseniz, yani F P S'inizi arttırmak, bunu, e, on beş gigabaytı silip hala oyun oynayabilirsiniz mesela. E, yapmak isterseniz Epic Games Launcher'dan Fortnite'a girdiğiniz zaman arkadaşlar orada ayarlar kısmında yüksek çözünürlüklü grafikler diye yazacak zaten. Onu kaldırıp oyuna girebilirsiniz. Oyunu oynayabiliyorsunuz hala onu kaldırdığınız zaman arkadaşlar ve e, onu yaparsanız daha akıcı, daha, e, işte hem alandan da, e, yer açmış oluyorsunuz. F P S'iniz yüksek, pinginiz düşük vesaire vesaire. Onları her zaten az önce söyledim. E, önemli olan onlar. Fakat, e, bir diğer yararı da bu, e, sizin belki grafiklerde hani mobildeki gibi çok kötü gözüküyor diyorsunuz ya bu grafikler. İşte, e, ona da bir yararı olabilir. Ben de o şu anda kurulu arkadaşlar. on beş gigabayt yüksek grafikler bende kurulu. E, fakat bende de mobildeki gibi gözüküyor gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi bende kurulu. Eğer sizde kurulu değilse hani mobildeki gibi gözüküyor abi, çözümü var mı falan yazıyorsunuz. Çok fazla yazıyorsunuz. Gerçekten en az iki yüz üç yüz tane geldi yani bu yorumdan. Ee, hani bir gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ayarlar kısmından bu, e, yü-, yüksek çözünürlüklüğü açıp on beş gigabaytı indirirseniz eğer sizde kapalıysa, e, bendeki gibi bir görünüme sahip olabilirsiniz. Ama bendeki de iyi değil yani, onu da söyleyeyim. Bu bende de yine mobildeki gibi gözüküyor. Bunun çözümü yok. Dediğim gibi bu modu kesinlikle kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar. Pinginiz düşük de olsa, e, yüksek de olsa, F P S'iniz düşük, yüksek vesaire fark etmez. Input lag'a da etkisi var sonuçta ve hani bu, e, şeylere de etkisi var dediğim görünüş, e, storm, e, sonrasında storm bu balıkları yer altından tespit edebilme, lamaları tespit edebilme ve, e, bu çimlerin kalkmasıyla beraber hem bir görünüş rahatlığı oldu. Hani şöyle baktığınızda çok rahat her şeyin ne olduğunu, bunların çalı olduğunu tespit edebiliyorsunuz ama buralar çimle kaplı olsaydı atıyorum şurada bir adam olduğunda fark edemeyebilirdiniz. Ama artık, e, buralar yemyeşil olduğu için şurada kahverengi ya da mavi bir adam olduğu zaman direkt anında bunu tespit edebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla yararı var yani gerçekten ben özellikle F P S arttırma uyguladığım insanlarda, e, dikkat ediyorum arkadaşlar. Hop, yanlışlıkla uçurdum kendimi. Dikkat ediyorum. Ee, bu performans modunu genelde kullanmıyor oluyorlar. Belki haberleri olmuyor oluyor, bilmiyorum. Kesinlikle kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ee, bir diğer şey de küçük bir duyuru yaparak videoyu bitireyim. Ee, Biliyorsunuz ben F P S arttırma satıyorum arkadaşlar ücretli bir şekilde. Ücretsizleri tabii ki kanaldan ulaşabilirsiniz. Ücretsizlerin de devamı gelmeye devam edecek zaten. Ama ücretli bir şekilde F P S arttırma isterseniz, yani benim bilgisayarınıza bağlanıp videoda göstermediğim ayarları yaptığım, e, ekstra Windows tweakleri yaptığım, e, yine tweak attığım ve, e, o Regedit'teki yani kayıt defterindeki özel tweakleri yaptım, videoda göstermediğim tweakleri yaptım, üstüne de BIOS ayarları yaptım ve bunları tamamen, e, size yaptırmıyorum. Yani direkt bilgisayarınıza bağlanıyorum arkadaşlar ve bunları ben uyguluyorum sizlere ve bu bayağı uzun sürüyor. Yani bayağı şu an videolarda göstermediğim tweak var. Onlar da arkadaşlar paketlerin uygulaması vesaire Windows o bu tweakleri derken bir saat bir buçuk saat civarı sürüyor. En sonunda da BIOS ayarları vesaire yapıp, e, bitiriyoruz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim, eğer bilgisayarınızı sıfırlarsanız veya sıfırdan bilgisayar alırsanız, öldüm mü lan? <laughs> Hiç beklemiyordum. Şey açılır diye düşündüm, paraşüt. Sıfırdan bilgisayar alırsanız, e, bu paketi bir kere yaptırabilirsiniz. Hani, hani paketi bir kere yaptırıyorsunuz, başka yaptırmanıza gerek olmuyor. İyi kısmı bu. E, bunu yaptırdığınız zaman hani sıfırdan, e, diyorum ki hani anlayın diye, sıfırdan bir bilgisayar aldığınızda ya da bilgisayarınızı sıfırladığınızda ayarlarınız, her şeyiniz sıfır oluyor. Sanki bilgisayarınızı ilk almışsınız gibi. İşte o zaman yaptığınız zaman bilgisayarda yapılması gereken bütün ayarları ben yapıyorum ki size yapılacak hiçbir ayar kalmıyor gerçekten. O an, o andan sonra yapacağınız tek şey oyuna girip oynamak oluyor. Ee, öyle söyleyeyim. O yüzden bu kadar uzun sürüyor. Bir saat, bir buçuk saat civarı. Bayağı detaylı büyük bir paket. Eğer almak isterseniz Discord'umuzda linki, e, var. Yani Discord'umuzda kanalı var. X P A Pack diye arkadaşlar. Onun da ücreti elli T L. Eğer almak isterseniz dediğim gibi alabilirsiniz. Göz atabilirsiniz. Orada testleri vesaire de koyduk. Şu ana kadar yirmi kişi civarı, e, bir alım var arkadaşlar. Gayet güzel ilgi var. Dediğim gibi göz atabilirsiniz. Bunu da duyurusunu yaptım. Dediğim gibi umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı vesaire unutmayın arkadaşlar. Ee, ve açıklama kısmında da Discord, Exit Lag ve neydi? Twitch linkimiz bulunuyor. Ee, oyun içinde de herhangi bir şey satın alacak olursanız X P A kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu duyuruları yaparken aklıma geldi. Onu da hemen araya sıkıştırayım. Sitemiz açıldı. Sitemizde ucuz hesaplar vesaire var arkadaşlar. Eğer ucuz hesap arıyorsanız Fortnite'da işinize yarayacak. Black Knight, e, Galaxy nadir hesap, mailli hesap, mailsiz hesap, e, ve ucuz hesaplar arıyorsunuz. Aşağıdaki linkten sitemize bir göz atmayı unutmayın. Tamamen ben, yani ben veriyorum hesapları. E, o yüzden, e, bakarsanız yani güvenebilirsiniz. Bir, bir sürü, e, S S S kısmımız var. Yani sıkça sorulan soruları cevapladığımız yerler. Canlı desteğimiz var. Discord'dan bana ulaşabilirsiniz vesaire. Güven sorunu yok yani. Onu da diyebilirim. Dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.